İçli köfte yaparak hayatını kazanmaya başlamış.
Evet.
O konu hakkında da sizden kısacık bilgi almak isterim.
Bu ürünlere sahip çıkmak ve dünyaya duyurmak adına coğrafi işaret çok önemli.
Hatta sokağa çıksak, gençlerle röportaj yapsak bu baharatın ismini bilen kişinin çok az olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bu bir genelleme ama
Slow food aslında bizim kültürümüz diyebiliriz.
bugün benim yükümü aldınız. Tekrar teşekkür ederim. Sen artık profesyonel bir pasta şefisin. Aslında bir sürü eğitimin var.
Evet.
Onu biliyorum. Biraz baharatlarını daha çok koyabilirmişim ama gerçekten mükemmel olmuş.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Z Kuşağı Anadolu Mutfağı programının bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. Bursa'dan bizim için gelen Fatih Bey ile beraberiz.
Evet.
Fatih Bey, birazcık sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatih Kumanova, Bursalıyım, 27 yaşındayım. Z Kuşağı Anadolu Mutfağında projesi için bugün buradayım. Beraber çok güzel bir yemek yapacağız.
Biz bugün sizler için tepsi içli köftesi yapacağız. Hem evlerinizde kolay yapabileceğiniz hem de sağlıklı bir gıda olacak. Fatih Bey ile program öncesi konuştuğumuzda Fatih Bey ilk mesleğe başladığında içli köfte yaparak hayatını kazanmaya başlamış.
Evet.
O konu hakkında da sizden kısacık bilgi almak isterim.
Tabii ki. İçli köfte benim meslek hayatıma başladığım yemektir. Evde tarifini çekip sosyal medyada paylaştığımız bir yemekti. Daha sonrasında evde ailecek tükettiğimizde çok lezzetli ve çok güzel olduğunu düşündük ve bunun ticaretini yapalım dedik. Daha sonrasında içli köfte yaparak geçimimizi kazanmaya başladık. Tabii daha sonrasında aldığımız eğitimler ve tecrübelerimiz çerçevesinde iş daha başka yerlere gitti.
Evet, biz bugün size bu mutfağı yaparken bu yemeği kısacık ürünlerden ve malzemelerden bahsetmek istiyorum. Dış hamuru için 250 gram yağsız dana eti, kavuracağımız iç harcı için 500 gram orta yağlı dana eti, sarımsak ve soğanımız var, bir baş soğan, tereyağı, kırmızı biber salçası, domates salçası, 2 yumurta, yarım bardak ceviz kullanacağız ve baharatlarımız kuş üzümü, dolmalık fıstık, tuz ve zeytinyağından oluşuyor. İstersen Fatih'cim hemen başlayalım.
Tabii ki.
Program ilerlerken biz sohbetimize devam ederiz. Öncelikle zeytinyağımızdan bir miktar tenceremize alıyoruz. Zeytinyağımızı kızdırdıktan sonra içerisine daha önceden doğradığımız, minik doğradığımız soğanları ve sarımsakları kavurmaya bırakalım. Bunlar kavrulurken biz Fatih Bey ile program öncesinde 2 su bardağı ince köftelik bulguru bir miktar sıcak suyla Şu şekilde kısırlık gibi düşünün. Sulandırmıştık. Bunu demlendirdik ve bu hamurumuz hazır. Ben bir yandan soğanlarımın kavrulması ve harçlarımı hazırlarken Fatih'in de eski uzmanlık alanı olan benim işimi kolaylaştıracağı için kendisine bu ürünü bırakacağım ve ona malzemelerle destek olacağım.
Evet, hemen.
Bu ürünü bir miktar kendisini önce tek başına hafif yoğuruyoruz. Biraz helmelensin diye. Daha sonra içerisine malzemeleri koyarken bahsedeceğim. Fatih'cim kolay gelsin. Ben de bu yanda soğanımı ve sarımsaklarımı bir miktar kavurayım.
Tabii ki hemen.
Sen artık profesyonel bir pasta şefisin. Aslında bir sürü eğitimin var.
Evet.
Onu biliyorum. Bu ürünlerde özellikle bu bulgurumuz bizim Mardin'in coğrafi işaretli bir bulguru. Birazcık da bunu yoğururken bize coğrafi işaretlerden de kısacık belki bahsedebilirsin.
Tabii ki hemen. Coğrafi işaretlerden biraz bahsedecek olursak, ülkemiz birçok ürüne ev sahipliği yapıyor. Coğrafyamız gereği çok çeşitli ürünlerimiz var. Bu ürünlere sahip çıkmak ve dünyaya duyurmak adına coğrafi işaret çok önemli. Bulgurumuz şu anda yoğruluyor.
Evet, tuz ve karabiberini ekledik. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Yine bu biber salçamız da coğrafi işaretli bir biber salçası. Biz salçasını az koyuyoruz ancak siz kendi damak zevkinize göre. Gençler son dönemde çok salçayı sevmiyorlar. O yüzden biz de Fatih'in kendi damak tadına göre yapacağız bunu. Birazcık da domates salçası ekliyoruz. Siz coğrafi işaretli ürünleri kullandık. Coğrafi işaretli ürünlerin coğrafi bölgelerini gösteren, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde bu tarz çalışmalarla ürünlerin bir tık daha öne çıktığı bir durum. Biraz önce Slow Food'u da bir anmıştık.
Evet.
Slow Food hakkında da bir miktar konuştuk. İsterseniz o kısmını da size bırakayım. Slow Food nedir?
Tabii.
Buna bakışınız bir genç olarak, Z kuşağından bir şef olarak bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, slow food aslında bizim kültürümüz diyebiliriz. Yemekleri sabırla yapıyoruz, acele etmiyoruz, sağlıklı yemekler hazırlıyoruz. Fast food'a karşı yine basın mensuplarımız tarafından şeflerimize önerilerek çıkmış bir akım. Aslında gazetecilerin ve şeflerin ortaklaşa çalışması diyebiliriz.
Evet.
Biz de bunu dünyaya duyurma çabası içerisindeyiz.
Evet, bu arada 2 tane yumurtamızı ekledik ve 250 gram yağsız olan etimizi de bunun içerisine ekliyoruz.
Evet.
Asıl zor, zor gözüken kısmı bu kısmı. Ama gördüğünüz gibi oldukça basit, genç bir arkadaşın da kısa sürede yapabileceği bir yemek olduğunu belirtmiştik.
Evet.
Yeni bahar, karabiber, kimyon, tuz olan baharatlardan katıyoruz. Yeni baharı biliyorsunuz Türk mutfağında oldukça önemli bir baharat. Son yıllarda hiç duymuyoruz bu yeni baharı. Öyle bir miktar kuş üzümü koyuyoruz. Bir miktar da dolmalık fıstık. Özellikle Bergama yöresinin dolmalık fıstığını coğrafi işaretli olduğunu da belirtmek gerekiyor.
Acılı sevenler acı biber de ekleyebilirler.
Sizin yoğurmanız bitmek üzere. Ben bu arada kavurmanın son işlemlerini yapıyorum.
Evet.
Yarım kilo orta yağlı iç için dana kıymamızı beraber biraz önceki kavurduğum ürünlerle tekrar pişiriyorum. Siz Z kuşağı destekçisi bir influencer olarak eski anneannelerinizin, babaannelerinizin yaptığı yemekleri dışarıda gittiğiniz restoranlarda bulabiliyor musunuz?
Evet. Evet, bulabiliyoruz çünkü artık sosyal medya sayesinde aslında birçok tarif internet ortamında herkese ulaşmakta. Bu da işimizi çok kolaylaştırıyor. Gerek şeflerimiz olsun, gerek ev hanımları olsun bu tariflere ulaşabiliyorlar ve çok güzel yemekler ortaya çıkıyor. Aslında günümüzün bir güzel avantajı da bu diyebiliriz.
Sizin takipçileriniz, sizin mekan tavsiyelerinizde ne tarz istekleri oluyor bir influencer'da?
Evet. Genelde doğal olmasını tercih ediyorlar. Malzemelerin kaliteli olması, sağlıklı olması, lezzetli olması. Gelen sorular bu yönde.
Evet.
Biz de bunları yapan mekanları tavsiye ediyoruz, araştırıyoruz, buluyoruz. Herkes aslında annesinin, anneannesinin ona yaptığı yemeklerin lezzetini arıyor. Tabii bunu bulmak kolay değil ama yapan, güzel yapan yerler de var.
Size kolayca bir yağlı kağıt kullanalım. Alt tarafının bulaşmaması için.
Tabii ki.
Siz de evinizde kolaylıkla yağlı kağıt üzerinde şekillenme yapabilirsiniz. Biz sonra tepsimize bunu yerleştireceğiz. Bunu ince bir şekilde açmamız gerekiyor.
Evet.
Yani el yordamıyla da yapabilirsiniz. Merdaneyle de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Fatih yumuşak hareketlerle bunun açılımını sağlıyor. Çok kolay ve çok güzel tutmuş bir hamur olmuş.
Evet.
Biz fırınımızı 220 dereceye ayarlıyoruz.
Gezdiririz.
Kısa bir süre işlem bittikten sonra kızartma işlemi yapacağız. O yüzden ben şimdiden ayarlayayım. Alt üst açık, fanlı ya da fansız olursa fark etmez ama biz fansız tercih ediyoruz. Daha iyi kızarması için. Bunu alayım, onu koyalım.
Alabiliriz. Şöyle.
Bunu tepsimizin şekline göre yapıyoruz. Bir çay bardağı ceviz söylemiştim ancak biz cevizi çok seviyoruz. Bu yine coğrafi işaretli bir cevizimiz. Ben bir su bardağı cevizi harcımızı kapatmadan önce içine koyarak tuzunu da biraz önce ilave ettim.
Ben şimdi bu pişen harcı kapatıyorum. Bu oldu. Bir miktar soğuduktan sonra bu harcın üzerine bunu yerleştireceğiz.
Şöyle. Hamurumuz hazır. Tabanına yaydım. Kenarlarını bilerek biraz yükseltili bıraktım ki kıymanın yağı suyu içinde kalsın, taşmasın diye.
Evet. Biz şimdi hazırladığımız bu iç harcını kıymalı, cevizli, kuş üzümlü, dolmalık fıstıklı harcımızı Fatih Bey ile beraber içerisine boşaltıyoruz. Şöyle kusura bakmayın, ben şu şekilde kolay olsun diye boşaltacağım. Sonra bunu 220 derecede ısıttığımız fırına 15 dakika kadar kızarması için ve pişmesi için bırakacağız. Sonra dilimleyip afiyetle yiyeceğiz.
Bol kıymalı oldu.
Evet, biraz bol kıyma kullandık.
Şu anda üzerine kapatıyorum.
Evet.
Bu şekilde.
Ben şunu alayım.
Şöyle.
Bugün benim yükümü aldınız. Tekrar teşekkür ederim. Evet, biz bu hazırladığımız karışımı hemen fırına veriyorum izninizle. Şimdi bunun pişmesi için bir 15-20 dakika bekleyeceğiz. Değerli izleyiciler, şimdi fırında içli köftemiz olmuştur. Onu çıkarıyoruz. Evet, çok güzel nar gibi kızarmış. İstediğimiz kurulukta olmuş şu şekilde.
Evet, kıtır kıtır olmuş. Kıymamız.
Tepsi içli köfte yemeğini yaptık. Hem gençlerin kolay yiyebileceği hem de sağlıklı bir yemek oldu bu. Evet. Fatih'cim sen keser misin?
Hemen tadına bakalım müsaadenizle.
Önce senin tatmanı istiyorum zaten.
Ve bol kıymalı.
Ben de sabırsızlıkla şu an açım. Seni bekleyemeyeceğim. Ben de bunu yiyeceğim.
Tabii ki. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Kıymamız ve cevizimiz birbirine çok yakışıyor. Hamuru kıtır kıtır. Ellerimize sağlık, ben bayıldım.
Biraz baharatlarını daha çok koyabilirmişim ama gerçekten mükemmel olmuş.
Evet.
Umarım bunu da izleyicilerimiz keyifle evlerinde yapacaklardır. Z kuşağının temsilcilerinden Fatih Bey'le de bu yemeği beraber yaptık. Gıdanız şifa olsun. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.